Squid Game askeri var. Melisa nerede? Melisa yok. Sınıfta Melisa yok. Melisa'yı gören oldu mu? Burada yok. Melisa yok. O yok. Hiçbir yerde yok. Sınıf bomboş. Asker. O Squid Game askeri. Aa, içeriden ses geliyor. Asker geliyor. Squid Game askeri geliyor. Squid Game askeri geliyor. Saklanın, saklanın. Saklan. Hayır. Aa, geliyor, geliyor.
Geliyor.
Evet, buraya geliyordu. Kıpırdamayın. Ya ne yapacağız? Çantanızda bir şey yok mu çantanızda? Hiçbir şey yok mu yanınızda? Süper, bana da verin bir tane. Çabuk çabuk.
Sen alsaydın.
Okula geldi. Squid Game askeri geldi okula ya. Ver şunu. O bomba. Atarım ben bunu onun üstüne. Otur. O Ceren otur otur Ceren otur, görünme. Sevgi kıpırdamayın. İçeri girecek. İçeri girecek.
Geliyor.
Sesler geliyor.
Bu sesler de ne böyle?
Aa, Squid Game askerinin sesi. Okula gelmiş. Aa, Sevgi kapı açılıyor arkanda. Kıpırdama. Kıpırdama. Kıpırdama, ses çıkarmayın. Kimse kıpırdamasın. Melisa kıpırdama. Oha, bakacağım. Durun bakacağım, ne yaptığına bakacağım. Ceren bakacağım ben, kıpırdama, ne yaptığına bakacağım. Dur. Hayır telefon. Hayır, kamerayı kaldıracağım. Bekleyin dur.
Bakma.
Dur bekle. Oha. Oha, telefonla konuşuyor. Telefonla konuşuyor. Evet, telefonla konuşuyor.
Ben de görüyorum.
Görüyor musunuz?
Ben de görüyorum.
Ya gitsin başka odada konuşsun. Niye bu sınıfı buldu bu? Ne yapacağız? Bakın çocuklar, ben size üç dediğim zaman Sevgi önce sen kaçacaksın, tamam mı? Kapıya en yakın sensin. Önce sen kaçacaksın. Bekle şimdi deyince. Sevgi kaç. Sevgi çabuk kaç. Kaç kaç kaç. Melisa, Sevgi kurtuldu. Ceren bekle. İşaret verince kaç, tamam mı? Hazır ol Ceren. Ceren şimdi kaç. Kaç kaç Ceren kaç. Kurtar kendini. Melisa ikimiz kaldık, bekle. Görmedi. Melisa sen de kaç. Kaç Melisa kaç. Kurtar. Ben kaldım. Evet, bombayı atacağım. Squid Game askerinin üstüne bombayı atacağım.